Söyle.
Ekmek sürdüm balı. İstanbul'dakiler olunca beni görünce oldu sapsarı. Aha, aha. Gelin, gelin buraya. Vay vay.
Sen yarim,
Sen yarim, sen yarim, gel yarim. Aha, aha.
Aşkına büktün belimi, sen yarim.
Vay vay.
Sen yarim, sen yarim.
Gel yarim. Vay vay. Beraber olsun gelin, beraber olsun. Ben ölmedim, ayaktayım.
Hepinize bakarım ben.
Hepinize bakarım, ben ölmedim. Yaşıyorum ben.
Bayram abiyle Adem abi de.
Hep geliyor, hep geliyor. Benzedim size, benzedim gelin.
Yaşıyor diyor Adem abi.
Bayram, yakacağım bunları vallahi yakacağım. Patikecilerin evinden başlayacağım yakma.
Halim bu.
Bu evi de yakacağım, seni evi de yakacağım, hepsini yakacağım. Vay!
İşte benim ahvalim bu. Doğan söyler.
Efkarlıyım ben, efkarlıyım.
Yarim,
Müziği çek, müziği çek, müziği çek.
Yarim, duy yarim.
Bayram bak sesli götürüyor, sesli bomba. Sesi çıkmıyor, sesi çıkmıyor.
Söyler sana bunu duy yarim, duy yarim.
Duy yarim, duy yarim. Sen olmayınca olmaya Bayram. Olmaya vallahi yeri belli bak. Kafadan yok be.
Bayram abi yak hepsini vallahi yak be.
Yakacağım vallahi. Benzin alacağım ha. Benzine yakacağım bunları. Çok efkarlıyım ben, efkarlı. Delirdim ben, delirdim. Kimse durduramaz. Ya.
Ha, hep yandılar.
Vay be kendi be, hadi be.